Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun, bereketli olsun. Allah Azze ve Celle zikirle, Kur'an'la inşallah ibadetlerle doldurmayı ihsan eylesin. Kötülükten men eylesin inşallah. Evet, Ramazan'la ilgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle hadis-i şerifi var, duası. Allah'ım Recep ve Şaban'ı aylarını hakkımızda mübarek eyle, bizi Ramazan ayına ulaştır diye dua ederdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala Ramazan ayında oruç tutmayı bizlere farz kılmıştır. Tabi kusuru olanlar hariç, hastalığı vesaire. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle'ye inanarak ve karşılığını Allah Azze ve Celle'den bekleyerek Ramazan orucunu tutan kimsenin geçmiş günahlarının bağışlanacağını bizlere müjdelemiştir. Rabbim inşallah güzel bir şekilde istifade edebilmeyi hepimize ihsan eylesin. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Ramazan ayının ilk gecesi olunca şeytanlar ve azgın cinler zincirlere vurulur. Cehennem kapıları kapatılır ve hiçbiri açılmaz. Cennet kapıları açılır ve hiçbiri kapanmaz. Sonra bir melek şöyle seslenir. Ey hayır dileyen ibadet ve kulluğa gel diye bağırır. Ey şer isteyen uzatma, günahlardan vazgeç diye de bu şekilde nida eder. Allah'ın bu ayda ateşten azat ettiği nice kimseler vardır ve bu Ramazan boyunca her gece böyledir. Evet değerli kardeşlerim, inşallah ibadetlerimizi çoğaltalım. Günahlarımız, kusurlarımız, eksiklerimiz varsa da bunlardan bir an önce uzaklaşalım. Ramazan'ın vesilesiyle teravih namazları, oruçlar, zekatlar, efendim sadakalar vesaire bunlar vesilesiyle Allah Azze ve bizleri kendinin razı olmuş olduğu kul, Habibinin razı olmuş olduğu bir ümmet eylesin diyelim. Evet, bugün ilk iftarımızı yapacağız. Buradan bütün Müslüman kardeşlerimize hayırlı iftarlar diliyorum. Dualarda buluşalım inşallah. Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim.